Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Han Danışmanlık'tan aile danışmanı Sayın Seda Kavurkacı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Öncelikle Seda Hanım'ı tanımak istiyoruz. Buyurun.
Tabii, Seda Kavurkacı ben. İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon mezunuyum aslında. <laughs> Sonrasında bir süre televizyon sektöründe yer aldıktan sonra sağlık sektörüne geçiş yaptım ve biraz evet çok uçlarda.
Düşünemedim bir an. <laughs> Her ikisi de o kadar stresli ve yoğun ki.
Evet ve hastane şartlarında ben nakil koordinatörlüğü yaptım, ilik nakli koordinatörlüğü. Bu süreçte de sosyal hizmetler okumaya karar <laughs> verdim. Ardından da aile danışmanlığı eğitimi alıp hayatıma bambaşka bir yön kazandırdım aslında. Şimdi aile danışmanlığı hizmeti veriyorum.
Hiç böyle dingin bir profesyonel meslek seçmeyi tercih etmemişsiniz. Hep hareket var.
Galiba, evet.
Hep stres var, hep yoğunluk var.
<laughs> Hareketi seviyorum. Ben çok dingin bir insan olmadığım için <laughs> aslında.
<laughs> Peki bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Bu işi yapmaya şöyle, şimdi sağlık sektöründe çalışırken çalıştığım bölümde nakil koordinatörüydü ve orada çok ister istemez çok böyle cana ve içe dokunan şeylerle çok fazla karşılaştım. Bu süreçte de aslında birçok ailenin, birçok çiftin, kişilerin destek almaya ihtiyaç duyduğunu ve alması gerektiğini düşündüm aslında ve bu şekilde biraz yola çıktım. Yani iletişimi seviyorum. İnsan ilişkilerini de seviyorum. İnsanlara bir şekilde iyi gelmeye çalışıyorum. Yani profesyonelleşmeden önce hep bir şeyler yapmaya çalıştım ve dedim ki neden daha profesyonel ve doğru şekilde insanların yön kazanmasına yardım etmeyeyim?
Evet. Şimdi bilmediğim için bunu soruyorum.
Hı hı.
Aslında çok güzel bir noktadan yola çıkmışsınız.
Evet.
Demek ki sektörde de böyle bir açık var. Hakikaten sadece bu nakil konusunda değil, o alanda değil.
Hı hı. Evet.
Sağlık sektöründe bir danışmana gerçekten ihtiyaç var. Tabii ki birçok koordinatörler var.
Kesinlikle.
İşini çok ama çok iyi yapan meslek erbapları var.
Evet. Hı hı.
Fakat İnsanlar psikolojik olarak gerek bu onkolojide olsun, gerekse işte bu nakil işlemlerinde olsun, çok büyük stresler ve sıkıntılar altında kalıyorlar. Böyle bir şey var mı? Yani bir danışman var mı hastanelerimizde?
Yani, şimdi her hastane için geçerli midir bilmiyorum ama tabii bütün hastanelerde bir psikiyatri bölümü her koşulda var zaten.
Ama bölüm olarak değil, yani direkt bu hastalarla.
Yani, ama tabii aile danışmanı olarak danışmanlık hizmeti ne yazık ki yok.
Yok.
Yani çok büyük bir eksik var. Evet, psikiyatristlerimiz, güzel psikiyatristler, güzel psikologlarımız var ve onlar elinden geldiğince aslında yardımcı oluyorlar ama aile danışmanlığı biraz daha kapsamlı ve kişiye yönelik değil, tamamen ailenin geneline yönelik.
Evet.
O yüzden çok daha fazla ihtiyaç var aile danışmanına aslında.
Kesinlikle öyle. Çok doğru bir noktadan yola çıkmışsınız. Bunu aslında şimdi işte onkoloji dedik, nakil dedik, daha birçok alan var ama özellikle de içinde bulunmuş olduğumuz süreçte, yani salgın sürecinde daha iyi anladık.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yakınlarımız hastanede tedavi görmeye başladığında aileler yakınlarını göremiyorlar, hasta kişi yakınlarını göremiyor. İçinden çıkılası bir durum değil. Ben düşününce bile kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden böyle bir danışmanlık hizmetine cidden ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Peki, size kimler başvurmalı? Bu dediğimiz herkes.
<chuckles> Aslında evet, bu dediğimiz herkes.
<laughs>
Yani, aile danışmanlığı yasalarla belirlendi ve aslında aynı çatı altında yaşayan, evlilik, ayrılık, boşanma süreci, aynı zamanda emekliliğini almış ama bir şekilde evde oturduğu için ailesiyle krizler yaşayan ya da işte çocuğu olan, bunun ergenlik dönemi, sınav dönemi, bir sürü çocukta tabii evreler var. Bu dönemlerde sıkıntı yaşayan herkes aile danışmanına başvurmalı aslında.
Kişisel terapi yapıyor musunuz?
Kişisel terapi, yani şöyle, kişisel terapi yapmıyoruz. Aile danışmanlığı bireysel terapiden farklı olarak aile bireylerini ele alan bir terapi, yani psikoterapi yöntemi. Diğer psikoterapi ekollerinden ayıran özelliği de bu aslında.
Hı hı.
Yani aile bireylerini tek tek görüşmeye alıyoruz biz sorunlu ya da sıkıntılı durumlarda. Hepsiyle ayrı ayrı görüşmelerimiz oluyor ama kişisel terapi biraz daha farklı oluyor. Bizim yaptığımız görüşme aileye terapi uyguluyoruz biz.
Hı hı.
Çiftlere terapi uyguluyoruz ya da çocukla anneye, çocukla aileye gibi terapilerimiz oluyor ama kişisel terapi konusunda ihtiyaç duyulduğu takdirde ilgili uzmanlara, psikiyatristlere, psikologlara bireysel olarak da yönlendirdiğimiz danışanlarımız oluyor.
Evet. Peki, gelen danışanların talepleri ağırlıklı olarak hangi yönde?
Gelen danışanlarımız genelde eşim beni anlamıyor kısmında çok fazla çiftlerin bu çatışma noktası, hele ki bu pandemi dönemi hepsi üst üste geldi ve eşim beni anlamıyor, beni dinlemiyor kısmı çok ağırlıkta aslında. Birbirlerini anlamadıklarından bahsediyorlar ya da tabii çocuklar da evde olduğu için çocuğumla aramda çok fazla problem çıktı deyip gelen danışanlarımız da var. Tabii bunun yanı sıra bizi arabulucu olarak düşünüp kabul <laughs> eden ve arabuluculuk yapmamızı isteyen bir portföy de var aslında ama bunu da aslında tırnak içinde de belirtmek isterim.
Hı hı.
Aile danışmanları arabulucu değildir.
Hı hı.
Ya insanların bir kısmı bunu biraz yanlış anlıyor ve geldiklerinde hep haklı haksız tarafı seçmemizi ya da suçluyu suçsuzu ayırt etmemizi istiyorlar ama biz kesinlikle böyle bir şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Bizim yargılamak işimiz değil. Biz tamamen tarafsız bir şekilde dinleyip kişilere ayna tutup onların dışarıdan kendilerine bakmalarına yardımcı oluyoruz aslında. Bu konuda da elimizden geldiğince onlara bu yürüdükleri yolda destek vermeye çalışıyoruz.
Evet. İlişkide veya evlilikte iletişim problemleri nasıl giderilir? Neler önerirsiniz?
İletişim problemleri yani genel olarak zaten bütün ailede, yani bütün ailelerde çok sık karşılaştığımız bir durum. Zaman zaman aslında bizim kendimizin de çok karşılaştığı bir durum. Çünkü bazen bir döngüye gireriz ve karşımızdakini aslında hiç dinlemeyiz. Kesinlikle hep konuşmayı seçeriz ama hiçbir zaman dinlemeyiz ya da dinliyor gibi gözükürüz. Bu konuda benim en büyük tavsiyem şu olacaktır. Önce ne istediğimizi bilmeli, kendimizi kabullenmeli, sevmeli ve sonrasında karşı tarafı iyi dinlemeliyiz. Yani biz eğer eşimizi ya da çocuğumuzu iyi dinlersek, onunla empati kurabilirsek onu anlamaya başlarız ve bu noktada olaylar çözümlenmeye başlar. O yüzden elimizden geldiğince iyi bir dinleyici, yani konuşmacıdan ziyade iyi bir dinleyici olabilirsek ve güzel empati kurabilirsek, gerçekten kendimizi karşımızdakinin yerine koyarsak çok daha verimli bir iletişim sağlayabiliriz.
Evet. Evliliklerde en sık gördüğünüz problem nedir?
<laughs> Evliliklerde en sık gördüğümüz problem, yani genelde hep işte biraz önce konuştuğumuz gibi o eşim beni anlamıyor, eşim beni dinlemiyor, isteklerime karşılık vermiyor gibi sıkıntılarla çok geliyor danışanlarımız.
Aldatma?
Aldatma da ne yazık ki var. Yani onunla da çok karşılaşıyoruz. Eşim beni aldattı, aldatıyor. Ben eşimi aldattım. Kendimi affettirmek istiyorum. Yani bu taleple de gelen çok oluyor.
Aslında yine biraz önceki konuya dönüyoruz. Ne neden yapıldı? Yani ne neden sonucu kurulduğu zaman bir şekilde şey yapıyoruz aslında, ortak noktaya varabiliyoruz ama genelde anlaşamamazlıklar, birbirini dinlememe sebepleri, ailevi sebepler, bu işte bizim genel topluluğumuzda çok büyük <laughs> sorundur aslında.
Hı hı. Tabii.
Gelin kaynana, görümce gelin.
Tabii senin annen bunu dedi, senin ablan bunu dedi, senin baban bunu yaptı.
Evet. <chuckles>
Yani o ailelerle, her iki tarafın ailesiyle sanki evlilikler yaşıyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Ve hepimiz de evliliğimizde bunu yaşamışızdır.
Kesinlikle. Evet, yaşıyoruz.
Yaşamışızdır.
Yani bir noktada muhakkak konu dönüyor dolaşıyor ve oraya geliyor. Bunun sonucunda da birbirimizi aslında dinlemediğimiz için ve sadece konuşmayı tercih ettiğimiz için orada artık kopukluklar geliyor ve danışanlar bizim karşımıza geldiğinde şu oluyor: Eşim beni hiç anlamıyor.
Hı hı.
Eş dönüyor diyor ki neden? Neyi söyledin anlamadım. Diyor ama diyor ben sana diyor bunu bunu söyledim. Ama diyor sen bana bunu böyle söylemedin.
Ya.
İma ettin. Aslında burada biraz açıklık da çok önemli. Yani hani biz kadınlarda daha çok var bu. İma etmeyi seviyoruz.
İma etmek ya da konuşmadan böyle yüz mimiklerimizle anlasın bizi.
Anlaşılmayı. <chuckles> Evet.
Yapıyoruz bunu.
Evet, çok yapıyoruz aslında. Bu bir öz eleştiri olsun. Çok yapıyoruz. Bu konuda anlaşılmayı çok bekliyoruz ve karşımızdaki erkek diyor ki ama sen bana bunu söylemedin. Çünkü adam çok daha düz düşünüyor. Diyor ki bana bardağı al dedi, ben de bardağı aldım. Bana şunu söylemedi ki bardağı alırken tekrar bir bardak çay ister misin?
Ya.
Ya da bana bir bardak daha çay verir misin demedi. Biz kadın olarak diyoruz ki bir çay daha ister misin diye sormadın ama sen bana. Yani bunlar çok basit örnekler ama böyle yavaş yavaş büyüyen ve çok ciddi anlamda genelleşen, başka şeyleri de doğuran sıkıntılar.
Tabii. Tabii tabii gerçekten de öyle. Peki şu aile konusuna dönelim.
Evet. <chuckles>
Aileler konusuna <laughs> dönelim. Ailesine sınır çizemeyen eşler evlilikte ne gibi sorunlar yaşar?
Ailesine yani aile bizim için çok önemli bir kavram. Yani bizim toplumumuz için özellikle gerçekten çok önemli bir kavram. Aile olmak önemlidir. Hep bir aileyizdir. Geniş aileleri severiz. Ama bir noktada şuna Önem vermek gerekir. Biz artık geniş aileden çekirdek aileye geçiyoruz. Çekirdek aile olduk ve biz çekirdek aileden yeni bir geniş aile oluşumuna gireceğiz. Bunun ayrımını iyi yapmak ve benimsemek lazım. Yani aileler bunu yapamadığında bu konuda da biraz erkekler ortayı bulucu olması gerekiyor.
Ama hep bulamayanlar onlar değil mi?
Evet ya, aslında çok fazla yük bindiriyoruz bir de. Yani <laughs> haklarını da yememek lazım. Hem çok yük bindiriyoruz, çok şey istiyoruz ama aynı zamanda da yapmaları gerekeni yapmadıklarını da görüyoruz. Çünkü özellikle erkek çocuklarda anneye ekstra bir düşkünlük var. Bunu kadınlar yapmıyor mu? Tabii ki yapıyor. Yani annesinin ya da işte kardeşlerinin söylediğiyle evliliğini yürüten çok kadın gördüm. Ya annesi onu diyor, kocasına gidip pıt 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 bak sen <laughs> şey yaptın, benden bunu almalısın bana falan. Çünkü arkada konuşan başka bir kadın var. Ama bak ev almış. Ama bak o ona araba almış. Çünkü aslında arkadan gelen bir annenin yani bir şekilde o zorlukları yaşamış kızı yaşasın istemiyor ya da işte kardeş kardeşi yaşasın istemiyor ve bir şekilde erkeğe yükleniliyor. Erkek annesinden kopamıyor, ayrı bir aile oluşumuna giremiyor ve diyor ki hayır o benim annem. Tabii ki gelecek, istediğini söyleyecek ama şunu ayırt etmek lazım. Hayır, sen artık ayrı bir aile oluşumundasın. Zaten bu işte iletişim problemleri aslında aldatma kısmına geldiğimizde genelde çok yine karşılaştığımız bir durum. Biz aldatma olayının derinlemesine indiğimiz zaman genelde ailesine sınır çizemeyen eşlerle karşılaşıyoruz.
Tabii.
Çünkü bu sefer eşlerden bir diğeri başka arayışlara giriyor.
Tabii.
Kendini artık çıkmazda hissediyor ve başka heyecanlar peşinde koşmaya başlıyor. Onu anlayacak birini istiyor.
Ve en azından tabii hem öyle hem de en azından artık ailesinin bilmediği, kimsenin görmediği, tanımadığı bir başkası var.
Evet, her şeyi paylaşıyor.
<laughs> Onunla her şeyi zaten rahat yaşayabiliyor. Halbuki düşünse, ben şimdi burada bütün kinimi kusarmışım.
Aynen öyle.
<laughs>
Estağfurullah.
Halbuki düşünseler ki hazır danışmanımızı bulmuşken. <laughs> Düşünseler ki evet ben bu sınırları çizebilir isem eşimle de gayet mutlu olabilirim.
Hı hı.
Başka bir heyecana ya da başka bir yalan hayata gerek duymayacağım.
Evet. Yok, evet.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ve olan çocukları oluyor aslında değil mi bu durumda?
Ne yazık ki yani hani, Bana taraf tutuyor musunuz diye sorsanız ben her zaman çocukların tarafındayım. Çünkü eşler bir şekilde sıyrılıyor. Bir şekilde haklısı haksızı kendi içlerinde bunun muhakemesini yapıp kendilerini üste taşıyabiliyorlar ama çocuklar çok daha fazla bunun altında ezilen ve bir şekilde içine dönük, başka uyum problemleri yaşayan farklı bireylere dönüşüyorlar aslında.
Esas o yük işte çocukların üzerine bindiriliyor hep.
Kesinlikle.
Anne baba üstünden o yükü atıyor. Bir de şu var. Evliliğin kurtarılabilmesi için hayata getirilen çocuklar. Çocuk evliliği kurtarır mı?
Çocuk evliliği kesinlikle kurtarmaz. Yani şöyle düşünün, zaten eşinizle çatışma halindesiniz. Zaten anlaşamadığınız bir olgu var. Çözemediğiniz bir sürü sorun var. Ve birden hayatınıza yeni bir oluşum, yeni bir birey geliyor. Ve siz bu birey için tekrar başka bir çatışmaya gireceksiniz aslında. O çocuğun daha sağlıklı, kendisiyle ilgili hemfikir olacak anne babaya ihtiyacı varken siz bir çatışma halindeyken çocuk için başka bir çatışmayla devam ediyorsunuz. Ve aslında dünyaya getirdiğiniz o masum bebek ilerleyen zamanlarda uyum problemleri yaşayan, çok daha farklı sıkıntılar, farklı bağımlılıklar edinen ve işin içinden çıkamadığı, yani ebeveyn olarak kimseyi doğru algılayamadığı ne yazık ki farklı bir yaşama başlıyor. Ve aslında çiftler de kendi içindeki problemi çözmediği için çocukla daha büyük bir karmaşaya giriyorlar. Çünkü sorumluluğu olduğunuz yepyeni bir insan var. Tamamen siz bakacaksınız ve düşünsenize, anlaşamadığınız birisi var. Siz çocuğu ayağına çorap giydirmek isterken eşiniz diyor ki hayır, çorap giydirmeyeceksin. Ve çocuk bunun arasında gidip geliyor ama siz o kavgalarınıza bir yenisini daha eklemiş oluyorsunuz aslında. O yüzden lütfen <laughs> kendi problemlerinizi çözmeden mümkünse çocuk edinmeyin, çocuk yapmayın ve bu problemleri aştıktan sonra her çocuk mutlu bir aileyi, mutlu anne babayı hak eder diye düşünüyorum.
Evet. Boşanma, ayrılık ya da velayet sürecinde çiftler aile danışmanından destek almalı mıdır? Almalıdır.
Almalıdır. <laughs> Kesinlikle almalıdır. Bunun da cevabı kesinlikle. Yani şöyle, bunu zaman zaman yani kendimiz de, yani biz profesyonel olarak bunun eğitimini görüyoruz, eğitimini alıyoruz. Ama kendi ailemiz içerisinde bile belli çıkmazlara girebiliyoruz ve destek ihtiyacı duyuyoruz. Ki bu kadar zor bir süreçte, yani gerçekten bir boşanma davası, velayet davası ya da evlilik öncesi çiftlerin ayrılması, ya bunlar gerçekten çok zor süreçler, çok sancılı süreçler ve her zaman herkes kendi atlatamayabilir. Bunu kabullenmemiz gerekiyor. Ve destek almak bizi daha zayıf yapmıyor. Destek almak aslında daha güçlü bir şekilde o savaş mı demek lazım, ne demek lazım? O kendimizle bir savaşımız oluyor çünkü.
Var, var oluyor, oluyor.
Ve o en azından kendimizle olan savaştan daha güçlü çıkmamız için bir şekilde uzmanlara, aile danışmanlarına başvurulması gerekiyor bence.
Kesinlikle bence de. Peki eşler arasında meydana gelen aile içi sorunlarda danışmanlık desteği alınmak istenmesi durumlarında eşlerden sadece birisine mi yoksa ikisinin de olması durumunda ikisine de mi danışmanlık desteği verilmektedir?
Şöyle, yani aile danışmanına geldiğinizde ben sizinle birebir de görüşüyorum. Sizinle aslında birebir de destek veriyorum tabii ki. Ama biraz önce de konuştuğumuz gibi bu çok böyle terapi bazlı olmuyor. Çünkü bizim işimiz aile, aileyi güçlendirmek ve aileyi çözümleyebilmek aslında. Ben sizinle her ne kadar birebir de görüşsem de aslında bu tür süreçlerde çiftleri ya da işte çocuklarla birlikte ya da çocukları anne babalarıyla birlikte görmek her zaman en sağlıklısı oluyor.
Evet. Ama bazen eşlerden bir tanesi sanki o aileyi sadece diğer eş kurtaracakmışçasına, hayır benim ihtiyacım yok, ben gelmek istemiyorum, sen gidiyorsan git.
Evet.
Yapabiliyor bunu.
Çok yapan var. Yani yine bu konuda yüzdelik olarak erkekler çok daha fazla. Her zaman şey, hayır benim ihtiyacım yok, sende problem ya da ben elimden geleni yapıyorum, ihtiyaç duyuyorsan sen gidip alabilirsin desteğini diyor.
Tabii. Yapıyorum. Sen gidip alabilirsin.
Ama aslında hiçbir şey tek taraflı değildir. Yani evet, siz elinizden geleni yapıyorsunuzdur muhakkak ama o süreçte iki taraf da elinden geleni yapıyor. Sadece doğru yapmak önemli. Doğru şekilde davranmak önemli. O yüzden elimizden geldiğince bu tür vakalarda da biz eşlerin ikisine de ulaşmaya çalışıyoruz. En azından bir görüşmeyi muhakkak, özellikle de çocuk varsa çocuklar için önden muhakkak görüşmeye çalışıyoruz. Çocuk mevzu bahis olduğunda da genelde olumlu dönüşler alıyoruz aslında.
Peki son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Bizi izleyenlere kendilerini en başta sevmeleri, çok iyi tanımalılar. Yani kişi kendisini tanımaya başladığında ne istediğini de anlamaya başlıyor. Ve kendini kabullendiği zaman da karşısındaki eşini, arkadaşını, çocuğunu, anne babasını hepsini aslında genel olarak kabullenmeye de başlıyor. Önemli olan bizim ne istediğimizi bilmemiz. İşte bu sayede de doğru eş, doğru iş, doğru arkadaşlıklar hepsi akabinde bir şekilde geliyor ve bizim bunu yapabilmemiz için işte hep zaten şey deriz ya, yani çok en azından duyarız çevremizde de. Annem gibi biriyle evlenmişim. Eşim, yani babam gibisin. Bir şekilde o birbirimize o ebeveynliği aslında veriyoruz. Bu şeyi, sorumluluğu yüklüyoruz. Hem istemiyoruz annemiz ya da babamız gibi birisi olmasını, hem de aslında ne istediğimizi bilmediğimiz için, kendimizi çok iyi tanımadığımız için hep anne babalarımız gibi eşler seçiyoruz. O yüzden olabildiğince izleyenlerin kendini tanımasını, kendini kabullenmesini ve sonra karşısındakini kabullenmeye başlamasını tavsiye ederim ben. Ve sevgi en büyük ilaç.
Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, aile danışmanı Sayın Seda Kavurkacı konuğumuz oldu. Hoşça kalın.